Bayindirelektronik kanalından merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün bir hoparlör. Güzel bir hoparlörün tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Şimdi ürünümüz yüksek kaliteli bir speaker'mış. Tabi bunu test edip kendimiz göreceğiz. O K C Y A sekiz diye geçen e, Big Bass hoparlör arkadaşlar. Hem F M radyosu var, hem hafıza kartıyla çalışıyor. Onun dışında Bluetooth'la da bağlanıp müzik dinleyebiliyoruz. Yanımızda taşıyabileceğimiz güzel bir ürün. Kutu açılımını yapalım. Bakalım. Evet, ürün içerisinden bir on beş yirmi santimlik bir kablo çıktı. Bu kablo şarj etme kablosu arkadaşlar. Bir taraf U S B, bir taraf micro U S B. Ürün içerisinden herhangi bir adaptör çıkmıyor. Telefonunuzun adaptörüyle ya da powerbank'le ya da bilgisayardan şarj edebilirsiniz. Kabloyu bir kenara bıraktım. Evet, kutu içerisinden başka bir şey çıkmadı. Bir hoparlör, bir de şarj kablosu. Kutusunu şöyle bırakalım. Şarj kablosunu da bırakalım. Şöyle. Hı. Ürünün rengi siyah, ön taraf ise değişiyor. Şu videoda çok belli oluyor mu bilmiyorum da rose gold renginde. Şurada renkleri de vardı, onları da göstereyim. Şöyle bakın. Tamamen siyah olan, arkası siyah, önü gümüş rengi olan, e, arkası siyah, önü rose gold olan, yani bu ürün arkası siyah bir de altın rengi olan varmış. Biz de bu rose gold'unu deneyeceğiz. Ürünü test etmeden önce şöyle hızlıca bir inceleyelim. Alt tarafında kaydırmaz böyle silikonlar var. Ürünle A U X bağlantısı yapılabiliyor. A U X'la müzik dinleyebiliyoruz. Flash bellek takarak müzik dinleyebiliyoruz. Flash bellek slotunun hemen üzerinde e, T F kart dediğimiz bu telefonlara takılan mini hafıza kartlarından takıp da müzik dinleyebiliyoruz. Onun hemen yan tarafında D C beş voltluk şarj giriş yeri var. Dediğim gibi bu ürünü satın aldıysanız eğer şu micro U S B ucun şuraya takıyoruz. Evet, buraya taktık. Bu diğer ucunu ise adaptöre, powerbank'e ya da bilgisayarın U S B girişine takıp da şarj edebilirsiniz.
Bunu da çıkaralım. Şarj süresi de yaklaşık iki saattir arkadaşlar. Onu da belirtelim. Hemen yanında on off düğmesi var. Şurada şöyle parmağın, iki parmağın geçtiği kadar bir askılık var arkadaşlar. Buraya takıp da şu elimizi takıp da şöyle taşıyabiliriz. Ön taraftaki düğmeler ise eksi artı tuşu. Bunlar bir önceki şarkıya geçer ve bir sonraki şarkıya geçer. Aynı zamanda basılı tutulduğu takdirde ses açar ve ses kısar. Mod düğmesi var. F M modu, Bluetooth modu gibi modlara buradan geçiş yapabilirsiniz. Yan tarafında ise play pause düğmesi var. Çalan bir müziği durdurup tekrar yeniden başlatabilirsiniz. Şimdi ürünümüzü açalım. Evet, şu an
Bluetooth mode.
Bluetooth modunda ilk önce açıldı. Bakın şöyle ince bir ürün zaten. Ama şunu söyleyeyim. Açıldığında çok güzel bir titreşim verdi. Tekrar yapalım. Evet.
Bluetooth mode.
Bas kısmı muhtemelen bayağı güçlü. Hemen bir Bluetooth ile bakalım. Bluetooth ismine de bakalım. Evet, çıktı. O K C Y A sekiz. Kutudaki ismimle aynı arkadaşlar. Bağlandı. Şimdi gireceğiz YouTube'dan telifsiz bas açacağız. Evet. Bağlandığım Wi-Fi'de problem olabilir. Kapatıp kendi internetimden devam edeyim.
Son ses. Aynı yere tekrar alacağım arkadaşlar. O basları tekrar göstermek istiyorum. Buraya iyi bakın. Buraya iyi bakın.
Low battery, please charge.
Durduralım. Bataryamız bitiyormuş. En azından test etmiş olduk arkadaşlar. Bas seviyesini görmüş oldunuz. Yüksek seste açtığım için, e, cihazda ilk kez açtığım için şarjı düşük muhtemelen. Moddan radyo moduna geçelim.
F M mode.
Sesini kısalım. Evet, F M modunda
A U X mode.
A U X moduna geçtik ama şimdi biz bir A U X kablosu takalım buna. Ya da şöyle yapacağız. Anten olarak e, şarj kablosunu takıyorum. Bir daha moddan geçelim.
Bluetooth mode.
Bir daha basalım.
F M mode.
Evet.
Bakmasınlar. Sakın benden başka bir
Şimdi durdurayım. Bakın şarj kablosunu.
Sonra
Meydana gelen yapmalı.
Genel konuda gene
Gözüne
Şunda düşüncemi.
Yüzde otuz.
Formülü İsviçre'de.
Savunması sıfır Galatasaray
Bize yirmi beş
Yüzeyi parlak, böyle izlerde kalabiliyor.
nüfusunun
araç
Bunları silmek lazım.
ayrıca
kredi kartı
olumlu ya da olumlu
Şuradaki etiketi de sökebiliriz arkadaşlar, bakın.
ee,
Evet.
devam ettiğini söylüyor. Öyle ya onu demiyor.
Bunu sökebiliyormuşuz. Şunu da söktüm.
Konda Ali.
Çizilmesin diye şunu yapıştırmışlar ama e, ben söktüm onu arkadaşlar. Siz de bu ürünü satın aldıysanız ve etiketli geldiyse siz de onu sökebilirsiniz. Parlak bir yüzeyi var.
Görende otursam.
Gözyaşı.
Bakın radyoları tarattırdım. Hafızasını aldı. Play pause'u iki saniye bastım çünkü. Ve daha sonra ileri geri düğmeleriyle kanal değiştiriyorum. Bakın.
Grup Başkanı Naci Bostancı, biz siyasetle ilgiliyiz dedi. Yargıya adres gösterdi.
Burada hoparlör var.
H D P için temel sorun bir ucu demokrasiye, diğer ucuysa terör örgütüne uzanan gergin bir ipin üzerinde siyaset yapması.
Burada da pasif hoparlör. Bası gayet güçlü arkadaşlar. Az önce test ettik, siz de gördünüz.
H D P kapatılacak mı? Bunun cevabı siyaset dedik.
Değerlerimizi sonsuza
Aşı karşıtı veya aşı şüphesi, aşı karşıtı demeyelim, aşıya şüphesi.
Bakın bunu çıkaracağım. Çıkardığım an e, bunu çıkardım. Şarj kablosunu çıkardığım an e, radyo bozuldu. Yani radyo parazit yapmaya başladı. Bu cihazlarda anten olmuyor arkadaşlar ya da varsa da yetersiz geliyor. Dolayısıyla şarj kablosunu takmanızı öneririm. Eğer bu şarj kablosu da yetersiz gelirse bir metre uzunluğunda bir micro U S B şarj kablonuz varsa muhakkak onu şarj giriş yerine takın. Taktıktan sonra radyo modundayken play pause düğmesine iki saniye basılı tutun ve çeken kanalları hafızasına alacaktır. Hafızasını aldıktan sonra durdurmak için yine buna bir kez basın ve hafızasına almış olduğu kanalları ileri geri düğmeleriyle kumanda edebilirsiniz. Radyolar arasında geçiş yapabilirsiniz. Bu hoparlörün asıl amacı taşınabilir hoparlör arkadaşlar. F M buna harici olarak eklenmiş.
E, radyo olarak satın almayın. Ha, çekiyor mu? Az önce gördüğünüz üzere test ettik. Gayet güzel çekiyor radyosu. Ancak birinci önceliği radyo olan insanlar var. Dolayısıyla radyo tavsiye ederim. Bunun basları gayet yeterli. Çok güzel e, ses gücü var arkadaşlar. Muhakkak siz de eğer bunu böyle bir hoparlör arıyorsanız, küçük bir hoparlör olsun ve sesi güçlü olsun diyorsanız bunu satın alabilirsiniz. Şimdi bunun ölçülerini vereyim size. Uzunluk on dört nokta dört santimetre, yerden yükseklik ise dokuz santimetre, ürünün et kalınlığı ise dört buçuk santimetre. Taşınabilir. Piknikte, kampta yanınızda götürebilirsiniz. Sevdiklerinize masasında bir hoparlör olsun diye hoparlör alabilirsiniz. Emin olun, telefonların hoparlöründen, bilgisayarların hoparlöründen daha güçlü sese sahip ve şurada e, pasif hoparlörünü de test ettik. Baslı müziklerde gerçekten çok iyi. Yani kutusu üzerine yazdıkları gibi Big Bass diye yazmışlar. Gerçekten bunun hakkını veriyor. E, fiyat performans ürünü. Ürünü tavsiye ederim. Ürünün satın alma sayfasının linkini videonun açıklamalar kısmına eklerim. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili aklınıza takılan sorular varsa muhakkak videonun yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.